Merhaba arkadaşlar. Bu bir futbol oyunu. Evet. Açılsın arkadaşlar. İlk yavaş yavaş açılıyor. Arkadaşlar.
Maç başlıyor.
Bak bak.
Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Süper güçle öne geçip sahada dev bir buzda buzlama basıldı. Oyuncular süper güçleri oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Topu sürerek ilerliyor. Havadan vurdu ve top ağlarda. Topu sürerek oyun kuruyor. Bu olmadı.
Evet arkadaşlar gidiyor.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Ve kendi kendime yolladım. Gel. Dedi.
Skor üç bir.
Ben deyim arkadaşlar. Kaybettim mi?
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Kaybetmedim mi?
Havadan vuruş. Örümcek ağlarını temizledi. Maç oldukça ortada geçiyor.
Evet.
Her an beraberlik gelebilir.
Evet.
Her şey henüz bitmedi.
Nasıl yapıyorum arkadaşlar? Evet attım.
Maçın son otuz saniye. Vurdu, gol!
Sonra üç üç oldu arkadaşlar. Şu an işte gördüğünüz gibi.
İyi vurursa gol olur.
Evet arkadaşlar.
Çivi gibi çaktı.
Durum dört üç. Yani ben dörtün diğeri üç. Evet arkadaşlar.
Kendi kalesini yokluyor.
Evet arkadaşlar.
Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? Son saniyede gol olabilirdi. Maçta son anlar.
Evet arkadaşlar. Maç bitti.
Ve son düdük.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Süre bitti.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Daha fazla hata yapan oyuncu
Hoşçakalın.